Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik ikinci sene lise ile başlarız yeni konuya. Budur üçüncü konumuz vedir mıknatıslar, daha doğrusu mıknatıs alanları ile ilgili. Mıknatıslar için biz şimdi e, mıknatıslar için okumuşuk daha evvel, daha doğrusu dokuzuncuda kısa olarak mıknatısları yanmışık. Aynı zamanda hem kendiniz bilirsiniz, kendi tecrübenizden herhalde büyüktür ihtimal bazılarınız kullanmış ol, olasınız veya görmüş olasınız mıknatıs nedir? Ne biliriz mıknatıslar için? Nedir e, bir mıknatıs ve ne yapar? Bir yani aha. Hı hı. Demek e, öyle bir şeydir, evet. Demek mıknatıslar e, ilk önce mıknatıslardır bir tip malzemeler ne bulunur e, diyelim mıknatısı e, manyetik malzemeler deriz onlara. Ne bulunur bizde e, dünyada tabi ve ona göre olabilir olsun en başka gezegenlerde. Demek değişik metal ve metal karışımları daha da e, ne zaman e, onlar devam bulunurlar. Onların yapısında vardır bazı özellikler ne verir onlara mıknatıs özellikleri. Ne demektir olsun mıknatıs özelliği? O demektir ki genel olarak bazı veya fazla metalleri vardır çeksinler. Demek genelde bir mıknatısa yaklaştırırsak diyelim bir hangi e, metal, mıknatıs vardır o metali çeksin. Ne kadardır mıknatıs daha güçlü o kadar vardır daha fazla çeksin. E şimdi magnetler, daha doğrusu mıknatısların nasıl ne andi Ümer vardır iki tane kutubu. Demek genelde biz bir magnet ne zaman çizeriz? Magneti gösteririz nasıl bir dikdörtgen şeklinde. Ve bu dikdörtgen şeklinde ayırırız onu yarıya, deriz ki bir tarafıdır örnek diyelim. Bir tarafındadır kuzey kutup. Kuzey kutubu işaretleriz N, nasıl north. Hem güney kutup, güney kutup onu işaretleriz S, nasıl south. Demek bu durumda demek magnetimizde genelde kullanılır hem renkler her bir defa belki değildir aynı ama genelde diyelim kullanılır kırmızı hem mavi. Demek kırmızı ile mavi olarak ayırayız burada sadece ne kadar daha basit bir şekilde diyelim ayırabilelim bunların arasında. Demek Bir tarafıdır kırmızı, bir tarafıdır mavi ve bu şekilde ayırırız ki vardır iki tane kutup. E şimdi eğer e, alırsak demek örnek e, alırsak e, metal diyelim demirden toz ve bu toz e, parçacıklarını eğer dökersek bir mıknatısın etrafında, onlar vardır belli bir yerde daha doğrusu hareket etsinler ve ona göre etrafta vardır dizilsinler bir tevi mıknatısın etrafında. Bunların dizilme olayı yön, deyim şekli olarak öyle bir şekilde ki vardır bazı uçla, daha doğrusu uçlarında mıknatısların olarak çekim gücü en kuvvetli, yanlarında olarak çekim gücü çok daha az. Ve buna göre biz bunları işaret ederiz nasıl mıknatıs kuvvet çizgileri demek e, ve onları devam böyle bu şekilde etki ederiz etrafında mıknatısın. Demek e, bu mıknatısın etrafında bu beyaz çizgiler burada ne yaparız? Bunlara deriz ki der e, mıknatıs kuvvet çizgileri. Demek nasıl yaklaşırız mıknatısların diyelim uçlarına, o kadardırlar mıknatısların ucunda daha yoğundur, daha yoğundur kuvvet çizgileri. Demek eğer bakarsak burada bu ortada nerede ne birleşir olarak daha yoğun, ne ki ne olarak diyelim kenarlarında kenarlarında nasıl ne gelecek bitevi bu kuvvet çizgileri. Demek mıknatıslarda görürüz ki kuvvet çizgileri öyle bir şekilde dizilirler. Bir bazen bile kullanılır kelebek şekline ki benzer. Demek kelebek şekline ki benzer bir tevi nasıl vardır yayılsın, daha sonra etrafında nasıl vardır yayılsın bu kuvvet çizgileri. Önemlidir ki mıknatıs demek yazayız burada ilk önce nedir? Sonra devereyiz onu. Demek mıknatıslarda mıknatısların iki kutubu vardır. Kuzey N ve Güney S. Kutuplar arasında mıknatıs alanı elde edilir. Bu mıknatıs alanı genel olarak değişik metallere çekme kuvveti ile etki eder. Demek mıknatıs olmayan metalleri vardır çeksin, hem ona göre onlar vardır yapışsınlar. Demek mıknatıs alanı aynı zamanda kuvvet çizgileri ile belirlenir.
denir ve bu kuvvet çizgileri çizgileri e, mıknatısın ucunda daha yoğundur. Mıknatısın uçlarında, daha doğrusu iki tane var. Uçlarında daha yoğundur. Demek e, burada şimdi bu kuvvet çizgileri biz deriz ki hareket ederler. Demek onların yönüdür kuzeyden güneye doğru. Demek mıknatıs kuvvet çizgileri kuzey kutuptan güney kutuba doğru yön, e, yönde bulunurlar. O demektir ki ne zaman hareket eder burada gider e, kuzeyden güneye göre. Demek eğer verirsek e, belli bir yön ona olarak e, mavi taraftan e, kırmızı tarafa doğru kuvvet çizgilerin yayılması. Bunu bir örnekle ne verebiliriz? Ee, acaba biliriz pusula nedir? Ee, kompas diyelim, acaba bir hangi defa görmüşsünüz diyelim. Ee, kompas kullanasınız veya e, göresiniz nasıldır. Evet, hayır. Gösterir kuzeyi. Niçin? Dünyanın vardır manyetik alanı. Evet. Demek dünyanın vardır manyetik ve aynı zamanda vardır hem elektrik alanı. Ee, ve bu manyetik alanı demek e, o kadar demek küçük bir e, metal parçasına nasıl eder bir pusula e, etki eder, e, az bir şekilde etki eder ki o pusula e, bir zamanda diyelim çevrilsin kuzeye doğru ve kuzeyi göstersin. E şimdi eğer bilirsek ki kuvvet, e, kuvvet çizgileri yaparlar çevrilsin, demek kuzey kutuptan hareket ederler güney kutuba göre. Ne diyebiliriz dünyanın kuzey kutubu için? Demek burada vardır bir olay nerede e, dünyanın kuzey coğrafi kutubu ve dünyanın kuzey mıknatıs kutubu değildirler aynı. Demek eğer düşünürsek dünyayı nasıl, burada bir daire olarak çizeyim. Ee, demek demek dünyada kuzey burada bulunur ne? Daha doğrusu kuzey e, coğrafi kutup ve aynı zamanda aşağısında söylen burada bulunur güney coğrafi kutup.
Öyle. E şimdi bizim pusulamız diyelim burada ne, bir hangi yerde ne bulunuruz vardır göstersin her zaman, demek nereden isek, nerede bulunursak vardır göstersin kuzeye doğru. Ama biz biliriz ki ne zaman gösterir kuzeye doğru, aynı zamanda biliriz ki e, kuvvet çizgileridir çevrek kuzey kutuptan güneye doğru. Daha doğrusu etrafında ne oluşur mıknatıs alanı diyelim bir tevi dünyanın etrafında nasıl bir çeşit elmaya alır benzesin böyle eğer çizersek e, deriz ki niçin gider kuzeyden güneye doğru, ona göre kuzey coğrafi kutup der aynı nasıl güney mıknatıs kutubu. Daha doğrusu burada yazayız ki kuzey coğrafi kutubunda bulunur. Buradadır S, demek ters nedir? Kuzey coğrafi kutupta bulunur güney mıknatıs kutubu. Demek dünyanın güney mıknatıs kutubu ve dünyanın kuzey coğrafi kutubu. Aynı zamanda aşağısında olarak tersine nerede ne bulunur? Dünyanın dünyanın güney coğrafi kutubu, orada bulunur dünyanın kuzey mıknatıs kutubu. Demek onlar birbiri ile bulunurlar ters yönlerde. Hem şimdi niçin kuvvet çizgileri etki ederler kuzeyden güneye e, karşı, onun için pusula vardır çevrilsin e, güneye, e, güney mıknatıs kutubuna, daha doğrusu kuzey coğrafi kutubuna. Demek o öyle tutturulmuş, e, öyle e, öyledir deyim yapısı, öyle gelmiştir olsun yapısı e, dünyanın, daha doğrusu e, dünyanın mıknatıs alanına. Demek dünya nasıl eder? Çevrek ve nasıl hareket eder e, ve değişik e, değişik metallerin, değişik e, olayların e, olaylar oluştuğuna göre onun için öyle gelmişler ki e, mıknatıs ve coğrafi kutupları olmasınlar aynı yerde. Ve aynı zamanda eğer alırsak pusula ve gidersek tam olarak e, nerede ne bulunur kuzey kutubuna, ne zaman yaklaşayız o mıknatıs kutubu noktasına, pusula vardır bir tevi zaman vardır etrafında devam çevrilsin. Daha doğrusu her zaman delder aynı yerde. Demek coğrafi olarak kutup yerini değiştirmez. Bilir diyelim bir bayrak koyarsak vardır kalsın aynı yerde. Ama mıknatıs kutubu olur değişsin, niçin ona etki eder devam elektrik alanı ve mıknatıs alanı bir değişken halde bulunur etrafında dünyanın ve ona göre e, Yaklaşık diyelim e, kilometrelerle bile olabilir e, yer değiştirsen diyelim belli bir alanda. Onun için diyelim eğer hareket edersek bir tek vakit kuzeye doğru bir momentte diyelim eğer yetişirsek en kuzey noktaya nerede ne e, gösterir. Ona göre vardır e, çevrilsen daha doğrusu diyelim bir yıl içinde her bir defa olmayacak aynı yerde. Demek budur dünyanın kendi özelliğine göre nasıl diyelim davranır dünyanın e, mıknatıs alanı ve ona göre nasıl kullanabiliriz pusula. E, aynı zamanda eğer bir pusulaya biz yaklaştırırsak başka magnet, o vakit o magnetin etkisi olarak daha büyük nekinedir dünyanın etkisi. Hem onun için o magnet vardır pusulayı çevirsin ona doğru ve ona göre e, yanlış e, göstersin bize. Daha doğrusu e, göstermesin kuzeye doğru hem göstersin en yakında olan kuvvetli magnet için. E şimdi magnetleri devam eğer alırsak, e, geçeyim burada bir başka sayfaya. Eğer alırsak bir basit magnet e, aynı dikdörtgen şeklinde. Hem diyelim bunun vardır e, kuzey ve güney kutubu. Demek aynı işaret edeyiz böyle. Ne düşünürsünüz ne olarak eğer magneti kesersek ortadan? Diyelim vardır metal kesmek için alet ve magneti ortadan kestik ve elde edildi şimdi iki tane değişik burada. Demek burada gelir böyle. Ne olarak acaba kutuplarla? Demek bu burada vardır yapışsın. Öyle. Demek biz kestikten sonra bunlar vardır yapışsın. Daha doğrusu kutuplar kaybolamaz. Şimdi yeni magnetlerin ne elde ettik? Vardır kendi kutupları. Demek burada olarak N M S hem görürüz ki onlar birbirlerine vardır çeksinler. Demek ne görebiliriz burada? Ki magnetlerin e, kuvvet çizgileri, daha doğrusu magnetlerin çekme kuvveti hem kendi kendine etki edebilir. O demektir ki bir magnet diğer magnete etki eder e, çekme kuvvetiyle. Ama her zaman değildir çekme kuvveti. Eğer alırsak iki tane mıknatıs ne derler? Demek iki tane magnet ne derler birbirine göre çevrek aynı, daha doğrusu eşit kutuplar ile, o vakitte onlar vardır birbirlerini ne yapsınlar? Vardır itsinler. Demek eğer alırsak iki tane kuzey örnek veya iki tane güney önemli değildir. Onlar birbirlerini vardır itsinler. Demek bu bunu biz görmüşük başka yerde. Bu itme ve çekme kuvvetlerini görmüşük başka yerde. Neredeydi?
Elektronlarda ve protonlarda, daha doğrusu elektrik yüklerinde. Demek elektrik yüklerinde idi aynı mantık. Ne zaman elektronlar, daha doğrusu eşit yükler birbirine yaklaşırdı, onlar dedi ki birbirlerini iterler. Ha ne zaman e, farklı yükler, demek bir pozitif bir negatif, birbirine yaklaşırdı, onlar birbirlerini çekerdiler. Örnek statik elektrikle diyelim, e, yün ve balonla sürtünmekle elektriklenme yapardık ve ona göre e, örnek diyelim yapıştırabilirdik duvara, saçlarımızı kaldırtırabilirdik, saçlarımızı çeksen vesaire. Demek mıknatısların e, herhangi bir mıknatısı parçalarsak yeni elde edilen mıknatısların e, kendi kuzey ve güney kutubu olacak. Daha doğrusu mıknatısların her zaman kuzey ve güney kutubu var. Demek bunlar ayrılamaz. Daha doğrusu kutup. Efendim? Ee, neyi yazmadınız burada? Tamam, no problem. Tamam. Demek ee, görürüz ki kutuplar hiçbir türlü ayrılamaz. Demek kutuplar hiçbir türlü ayrılamazlar. Ee, ne kadar hem küçüke getirirsek. Tabii ki e, ne kadardır magnet daha küçük, o kadar vardır kendi kuvvetini e, devam kendi kuvvetini kaybetsin. Demek eğer biz doğrarsak bir mıknatısı hepten toz haline getirirsek o toz halinin olarak bir hangi küçük mıknatıs etkisi ama e, tabii ki o vardır kaybolsun. Demek biz okuyacağız hem e, olarak daha bir dersimiz nerede ne okuyacağız ileride. E, mıknatıs e, malzemeleri ve çeşit özellikleri ne vardır değişik malzemelerin. Demek ne zaman öğreneyiz tam olarak nasıl oluşur düneyiz gene ki açıklayalım daha tam bunu bugün ne e, açıklarız. E, Rüya değiştirebilirim sayfayı. Tamam. Demek burada dedik ki kutuplar ayrılamazlar. Hem aynı zamanda Eşit kutuplar birbirine e, itme kuvveti ile etki eder. Farklı kutuplar ise birbirine çekme kuvveti ile etki eder. Demek ne kadar biz ayırırsak, burada devam hepten küçük yapalım, keselim bir magnet. Yine olarak birisi bir tarafı kuzey, bir tarafı güney. E şimdi mıknatısların devam vardır değişik değişik metal karışımları ne elde edilir? Nereden ne elde edilir mıknatıslar? Genelde deyim daha kuvvetli magnetler derler neodimium magnetler. Demek onların karışımıdır bir tip metal karışımı ne adıdır neodimium. Demek onlardır bayağı bayağı bir küçük magnet onlardan vardır çok büyük çekme gücü. Eğer var ise demek mıknatıs e, evinizde bir hangi yerde dikkat edin, demek mıknatıs var e, ekranlara, televizyon, telefon ve benzer elektronik cihazlara e, yaklaştırmanın, çünkü çok e, hızlı şekilde bozabilir. E, niçin? E, demek içinde değişik parçacıklara e, etki edebilir e, ve ona göre bozulsun. Demek mıknatıslarla metallardan genel olarak daha uzak, e, daha doğrusu ekranlardan ve elektronik cihazlardan daha uzak. Acaba telefon demek çok kolay şekilde e, bozabilir e, bir hangi e, benzer cihazı. Demek met, e, mıknatıslar ne düşünürsünüz? Acaba mıknatıslar bir hangi türlü kaybedebilir hepten enerjisini, olmasın artık mıknatıs. Diyelim alırsak bir e, mıknatıs ne genelde yapıştırırız buzdolabına. Öyle. Acaba bir zaman sonra düşecek. Demek galiba. Tabii şimdi niçin var ise bir hangi magnetler evimizde herhalde düşmemiştirler uzun zaman eğer kimse dokunmamış ise. Demek e, mıknatıslar genelde kuvvetini deriz ki kaybetmezler. Demek doğal olarak. Mıknatıslar ki kaybetsenler kuvvetini lazımdır ısınsınlar. Eğer ısıtırsek ve getirirsek erime noktasına kadar mıknatısları, o vakit onların e, demek düşünürsek böyle bir e, blok diyelim, bir parça mıknatıs yok, yok şey onu toza dönüştürelim, doğrayalım, hepten blenderda geçirelim. E, demek e, eğer ısıtırsak mıknatısları o vakit onlar vardır kaybetsenler, daha doğrusu e, kaybetsenler mıknatıs kuvvetini. Ve üşüdükten sonra dönmeyecek bu. Demek er, e, getirdikten sonra çok yüksek dereceye, demek malzemeye göre değişik sıcaklıklardır burada.
E, getirdikten sonra bir yüksek dereceye üş ve sonra ne zaman vardır üşüsün mıknatıs, artık mıknatıs kuvveti onda olmayacak, demek o mıknatıs kuvveti yok olacak. Ama diğer taraftan tersinesi eğer soğuklatırsak o vakit o durumda ne zamandır soğuk olarak daha kuvvetli magnet. Demek ne kadardır mıknatıslar daha soğuk, o kadardır daha kuvvet mıknatıs etkisi. Ne kadardır daha sıcak, o kadardır daha zayıf mıknatıs etkisi. Bu olay sıcaklıkla e, ilgili var idi elektrik akımında. Gelirse aklınıza ne zaman okurduk elektrik direnci için. Dedik ki ne kadardır daha sıcak bir hangi e, metal, bir hangi iletken, o kadar daha büyüktür onun direnci. Tersinesi ne kadardır daha soğuk metal iletken, o kadar idi daha az direnci, hem ona göre idi daha fazla elektrik akım şiddeti. Süper iletken kullanmış idik söz. Ve bu süper iletkenler aynısıdır geçerli mıknatıslarda. Demek elektrik alanı ve mıknatıs alanı birbiriyle derler çok bağlı. Biz şimdilik açıklarız basit magnetler için, basit mıknatıslar için ama göreyiz gelen dersimizde nedir etkisi mıknatıs ve elektrik alanının, daha doğrusu elektrik akımının arasında nasıl hesaplayabiliriz? O değişik etkilerde ne olur ve ona göre okuyacağız hem elektromagnetler için. Demek elektromagnettir elektrik akımının yardımı ile elde edilen bir magnet. Demek görürüz biz ki mecbur değildir. Arayalım bir hangi maden nedir e, mıknatıs, e, daha doğrusu mıknatıs olarak ne kullanılır? Ama biz mıknatıslar kendimiz elde edebiliriz diyelim değişik metallerin yardımı ile. Tabii ki her bir metalin vardır değişik etkisi ama en basit bakırdan, bilmem teknik dersinde bir şey yapmışsınız elektromagnet dokuzuncu ne zaman idiniz? Gelir aklınıza? sekizinci de dokuzuncu da yok idi hiç. Aslında informatik seçtiniz hem ondan teknik yok idi. Aha. Demek genelde evet bizden için Struga'da seçim olarak değildir. Her zaman var imişler ondan belki. Neyse diyelim bir basit elektromagnet yapılır diyelim bir kalemin etrafında çok sıkı sıkı sararsak, çok sıkı olarak sararsak bakır teli. Ve ondan sonra o bakır telini ne zaman bağlarız elektrik akımına elde etmişik bir kısa bir küçük elektromagnet. Ne diyelim ne zaman elektrik akımı vardır demek struyaya ise bağlı o vakitte diyelim bir hangi ekseri veya herhangi bir hangi küçük metal objeyi, metal cisimi vardır hareket ettirsin. Demek görürüz ki vardır değişik yöntemler ve bunları göreyiz ne zaman okuyacağız elektromagnetler için.
Değişik yöntemler nasıl elde edebiliriz biz mıknatıs kuvveti ve ondan sonra göreyiz nasıl kullanılır. Demek mıknatısların büyük kullanışı vardır gerçek hayatta. Mıknatıslar ve elektromıknatıslar tabi. Diyelim bir bir yöntemle kullanılır. Der, scan ne zaman yapılır? Tıpta M R I, magnetic resonance, manyetik rezonans ile resim elde etme. Demek bilmem acaba herhangi sonu diyelim kendinize gerekmiştir. Genelde daha azdır imkan ki olmuş olsun. Filmlerde diyelim hastanelerde ne zaman yapılır diyelim örnek vardır. Röntgen olarak scan yapılsın diyelim eli kırılmış, kolu kırılmış veya herhangi bir şey. Veya örnek beynin diyelim resmini elde etmek için veya vücutta diyelim değişik organların resmini elde etmek için mıknatısların yardımıyla elde edilir. Demek manyetik rezonans olayı ile elde edilebilir diyelim bir bir resim. Tabii ki aynı zamanda nasıl yandık pusulay o bakımdan pusuladır çok önemli, demek insanın hayatında çok önemli bir icattır ne kullanılırmıştır. Çünkü gemilerin, uçakların hepsinin o, o, hep o çeşit araçların hareketi ile çok büyük yardımda bulunur tabii ki bir yerden başka yere göre bilebilelim. Demek tabii ki insan, insan her zaman demek pusula olmadan evvel yıldızların yardımıyla hareket eder, hareket edermişler ve değişik yerleri bir yerde bulabilirmişler. Ama mıknatısların keşfedilmesi ve kullanılması tabii ki aynısına etki etmiştir. Ondan sonra diyelim hoparlörler, genelde hoparlörlerin çalışmasıdır. Bir, her bir hoparlörün içinde bir çeşit mıknatıs bulunur ve o mıknatısın yardımıyla elde ederiz biz, daha doğrusu kuvvetlendiririz diyelim sesi, örnek müziğini dinleriz ve saire. Ve tabi dünyanın nasıl dedik ki vardır kendi mıknatıs alanı ve bu mıknatıs alanı etkisindeyiz bir tevi zaman. Ee, tabii ki insana normal durumda mıknatıs alanının etkisi bir şey yoktur. Demek e, bir hangi magnet biz yaklaştırırsa kendimize e, etki etmeyecek. E, bir deney ne yapabilirsiniz? Eğer var ise evinizde mıknatıs, e, mıknatısla genelde cornflakes'e etki edebilirsiniz. Diyelim alasınız bir bardak veya bir çini süt ile dolu ve sütte diyelim koyarsınız bir, bir tane yeterlidir olsun bir cornflakes.
Aa, ve niçin cornflakes'in içinde vardır demir. Demek o demir devam ne biz kabul ettikten sonra kanla birleşir tabi. Ve o küçük miktarda demire etki edebilir bazı mıknatıslar. Mıknatısın kuvvetine olabilir o işlemesin, olabilir işlesin. Demek nasıl ederiz? Her bir defa deney demeyiz ki işlemez. Niçin bir hangi defa koşullarımız değildir doğru. Ama bir saniye Rüya. Demek deneyebilirsiniz. Sadece çok iki basit şey gerekir. Efendim Rüya? Hı hı. Aa, spa olabilir olsun. E şimdi ıspanakta bilmem nasıldır tam olarak, niçin önemlidir demirin hali. Demek ne halde bulunur demir acabadır bağlı bir hangi başka e, elementle nasıl yok. Bilirim ki cornflakes'tedir temiz, daha doğrusu deriz ona temiz veya saf demir. Ispanak için bilmem. Emin değilim ama istersen onu deneyesen belki daha küçük parçayla hem gene olsun bir hangi yerdeki devam suda ase süt nasıl devam cornflakes'le ki hareket edebilsen. Niçin eğer alırsan kurida ona çok azdır, o çok zayıf etki olarak. Niçin çok az miktarda bulunur. Suda diyelim bir sıvıda bulunursa daha kolay vardır e, kaysın. Niçin yoktur sürtünme o kadar çok. Demek ne kadar diyelim bir e, kahve diyelim masada koyarsın cornflakes ve denersen etki edersin. Deneyebilirsin hem onu e, ama cornflakes'le büyüktür şans, büyüktür ihtimal işlesen. Ispanakla belki işleyecek ama ona söz veremem, e, emin değilim e, kendim ondan. Demek ister e, deneme olarak bakabilirsiniz. Var ise mıknatıs, e, var ise mıknatıs evinizde. Acaba vardır. Efendim? Unutmasın. <laughs> Reminder lazım koyarsın ki unutmayasın. Tamam. Acaba vardır bir hangi başka sorumuz? Hı hı. Gidebilirim ilk sayfaya. Zaten orada da tamamlayacağız. <clears throat> Demek yok ise başka sorunuz. Dersimizi burada tamamlarız. Gelen ders devam edeyiz mıknatıslarla. Ee, ve ona göre bu ders için, bugün için güle güle.